Herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımda harita var ve bu haritanın üzerinde bazı sarı noktalar vardı. Ben onları teker teker bastım ve ne olduklarını öğrenmeye çalıştım. Ve bu video aynı zamanda eğer o yorumu bulursam o arkadaşımız için gelsin. Ormanla ilgili tüm değişiklikleri abi varsa göstermediğin anlatır mısın demiş. Onun için de çekmiş olayım, hem de hepiniz öğrenin. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi ben daha önce tıklamıştım ama şimdi senin için tekrar bakacağım. İlk değişiklik burada oluyor ve şu ikinci kısma bastığımda burada bir yenilik var. Burada yazan, benim tabii mükemmel Çincemle sana translate yapacağım. Maksimum sağlık ve eksik sağlığa göre ve aynı zamanda seviyeye göre belirlenecek şekilde sana bu can sağlayacak. Tabii ki de Kartal da bunu anlattığı yeri biraz daha geriye ve arkaya getirildi. Bunu beğenmişsindir. Umarım ben beğendim bir ADC main olarak. Şimdi önemli konu ise kuleler. Kuleler çok önemli. Kuleler bizim evimiz, her şeyimiz. Kuleler giderse her şey gider diyoruz ve burada bir yenilik var. Buradaki ilk kulede 3 kahraman eğer bu kuleye vurursa 50 zırh ve büyü direnci. 4 kahraman vurursa 150 zırh ve büyü direnci alacak. 2, yani 5 kahraman vurursa 250 zırh ve büyü direnci alacak. Düşman savunma kulesinin sağlığı karşı tarafın yani %80'den %60'a, %40'a ve %20'ye düştüğünde yakındaki dostlarımız 150 altını paylaşacaklar. Eğer sen bu düşman kulesini yok edersen sana 200 altın verilecek ve bu da pay edilecek şeklinde dağıtılacak. Acaba ikinci kulemiz ne oldu diye soracak olursan kule canı %66'dan, bakın şu kısım yenilik, %66'dan %33'e düştüğünde artık 125 altın vermeyecek. Ancak savunması kırıldığında toplam para 150'den 350'ye çıktı. 350 para verecek ve tüm dostlarımız, yani takım arkadaşlarımız fazladan 75 altın alabilecek. Güzel mi? Beğendim. 5.0 biraz sanki bizi tatmin etmeye gelmiş gibi. Hadi bakalım başka neler var. Bak şurada sana güzel bir şey anlatacağım. Bak 3. kulede ise savunması kırılınca 175'ten 200'e çıkacak parası. Artık 175 değil 200 olacak ve 75 ek altın alacaksın. Peki bak şurada bir şey var. Buna da sarı ünlem yanıyordu, tamam mı? Ben ne diye merak ettim. Şimdi burada diyor ki sana belirli bir görüş aralığı verecek diyor. Şu ortaya atmış olduğun totem kamuflajlı şampiyonları ortaya çıkartacak. Yani diyelim ki sen çime atmadın bunu. Geldin ortaya, herkesin görebileceği noktaya attın. Kamuflajlı da bir Akali gördün. Onu ortaya çıkartacak bu. Güzel mi? Akali mainler biraz üzülebilir. Ve eğer Şöyle bir şey olursa Süper Lens'ten kastı ne bilmiyorum. Orada Çince yazan şeklinde o. Kontrol totemi kaybolacak. Yani süper lens kullanınca herhalde bu şey, hani patlatıyoruz ya, uzağa kadar açılıyor. İşte o zaman buraya atmış olduğun kontrol totemi kaybolacak. Ve tespit totemi de aynı şekilde ortadan kaybolacak denmiş. Güzel mi? Aslında bir suikastçı için kötü olabilir ama bizler için sanki biraz daha iyi olacak gibi bana hissettirdi. Bu oyunu kolaylaştırır mı, zorlaştırır mı? Yorumlara gel yaz. Şimdi şu ejderin üzerinde de bak. Burada bir tane sarı ünlem vardı. Yani bu da değişiklik olduğu anlamına geliyor. Peki şurada ne yazıyor? Bak 1080 diye yazan. 1080 saniye sonra ortaya çıkan ejderha kadim ejderha olacak diyor. Kadim eğer süresi doldu diyelim. 1080 saniye doldu ve ondan önce de herhangi bir ejderha vardı. Bir bakmışsın ulan daha demin buradaydı. Nereye gitti dersen işte kadim çıkmıştır anlamına gelecek. Yani saniyesi geldiği zaman mevcut ejder kaybolacak ve kadim çıkacak. Ve 240 saniye sonra da yenilenecek. Ve şurada bak yampiri var. Bunda da bir sarı işaret vardı, tamam mı? Buna da bir yenilik var. O yenilik de şu. Sırasıyla bunlar nehrin altında ve üstünde çıkacaklar sırayla. Ama sen geldin bunu öldürdün. Üsttekini öldürdün. Ondan sonra her ikisi rastgele ortaya çıkacak. Yani bir bakmışın alttaki çıkmış, bir bakmışın üstteki. Herhalde öyle bir rastgele. Burada yazan yenilik bu şekilde. Peki. Şimdi gelelim. Şurada var. Tamam mı? Burada da bir yenilik var. Burada yazan yenilik yazıyor çevrede. Şimdi bu görmüş olduğun olay, yani şu totem artık tam merkezde olacak. Belki ben buna ADC olarak yetişemeyebilirim. Yani illa ki dolanmam gerekebilir. Ve bu artık patlattığımız zaman 1,5 metre çevresini aydınlatacak. Öyle sona kadar belli bir mesafe kadar gitmeyecek. Yani uzaklara kadar gitmeyecek, 1,5 metre çevresini aydınlatacak. Artık o harita içerisindeki 1,5 metre nereye kadar gelecek? Onu da ben size gameplay atacağım. Syndra geldi biliyorsunuz. Onu atacağım, bir sonraki videoda göreceksiniz ve itemleri de deneyeceğiz arkadaşlar. O da bir sonraki videoda olacak. Ormancı, jungle olan arkadaşlarıma duyurulur. İşte bu yenilikleri bilmezsen, orman rotasyonunu bilmezsen yanlışlık yaparsın ve takımın sana küfreder. Bence bu anlatmış olduğum özellikleri kafana iyi bir yaz. Nerelere gank atacağını daha şimdiden planla ve 5.0 geldiğinde, bu yama içeri geldiğinde İşte sen artık profesyonel bir jungler ol ve ganklerini atmaya başla ve oyunu taşı. Videomuz şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda itemleri deneyelim. Bakalım bu item, 3 tane yeni item var. Onları bir deneyelim. Atladığımız, göstermediğimiz item de belki vardır, arada kaynamıştır. Onları da gösterelim. Top koridoruna gidelim. Çünkü top koridoru Talon'la beraber mükemmel olacak gibi geliyor. Kendine iyi bak. Öptüm.